Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi Kestel yerleşkesi içerisinde yaklaşık 13 bin öğrenciye hitap edecek 5 iş yerinin ihalesini Haziran ayı başında yapıyor. Alkü Rektörlüğü'nden yapılan açıklamada ihalelerin 2 Haziran tarihinde farklı saatlerde Alkü Rektörlüğü binasına yapılacağı bildirildi. 105 metrekarelik kurumsal bir firmaya ait kahve markası için yıllık 54 bin TL, 52 metrekare dönerci dükkanı için yıllık 51 bin TL, 52 metrekare erkek berberi ve kadın kuaförü için 15.000 TL, 200 metrekare market için 33.000 TL, 200 metrekare restoran için 60.000 TL rakam isteyen Alkü, ihaleleri açık arttırmayla yapacak. 13 bine yakın öğrencisi olan ortalama 8 ay açık kalan üniversitede büyük bir potansiyel olduğu hesaplandığında Alanya Çarşı Merkezi'ne nazaran iş yerleri için istenen rakamların hayli düşük olması, ayrıca sezonun kötü gitmesi ve turist azlığı nedeniyle ihalelere yoğun katılım olacağı öngörülüyor. Öte yandan Alanya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde geçen yıl yüksek kira bedeli sonrası kapanan 3 kantin krizi nedeniyle de Alkü Rektörlüğü'nün bu kez kiraları düşük tuttuğu ifade ediliyor. Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ekrem Kalan, Nisan ayında yaptığı açıklamada üniversitemizde 10 fakülte, 5 meslek yüksekokulu, 1 yüksekokul bulunmakta ve kanun değişikliği sonrası 3 enstitümüz birleştirilerek bir enstitüye dönüştürülmüş durumdadır. Şu anda 12 bin civarında öğrencimizle eğitim hizmetlerine devam etmekteyiz demişti. Kestel'de bulunan üniversitenin şehir merkezine uzak oluşu, öğrencilerin günün büyük bölümünü yerleşke içerisinde geçiriyor olmaları, kiralanacak işyerlerinin kiralarını birkaç ayda çok daha rahat çıkaracağı şeklinde yorumlanıyor. Öte yandan ihalelere kimlerin katıldığı ve kimlerin kazandığı konusunda da 2 Haziran'da Alkü'den bir açıklama yapılması bekleniyor.